Annem suya gidiyor, su getirmeye gidiyor. Çeşme biraz uzakta, işte bir kilometre kadar uzakta. Kapının arkasına bir taş koyuyor. Dışarıda da yarım metre, bir metre kar var. Teneke sobanın üzerine de patates ve su koymuş. Kaynıyor orada. Benden bir yaş küçük kardeşim, ben üç buçuk dört yaşlarındayım. İki buçuk üç yaşlarında bir kardeşim de sobaya uzanıyor, eteği tutuşuyor, yanmaya başlıyor. Ve ben oradayım. Kapıyı açamıyorum. Aklıma gelmiyor ki bir bez örteyim de üzerine ya da bir kilim örteyim de üzerine söndüreyim. Gözümün önünde yandı ve öldü. Bu travmayı anlatmadan geçemeyeceğim. Ve haftada bir görmesem bile iki haftada bir bir yangın sahnesi görüyorum.
Rüyanızda.
Evet, rüyamda.